Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu sardunya fide sardunyalarımızda yaprak budaması. Bu yaprak budaması neden yapıyoruz? Yaparsak ne olur, yapmazsak ne olur? Gelin birlikte bir bakalım. Bu görmüş olduğunuz fideler tohumdan yetişen fideler arkadaşlar. Ben geçen yıl tohumunu alarak kendim yetiştirdim bunları tohumdan. Şimdi bakın şu dip kısımlarında böyle yaprakları var. Bunları almamız gerekiyor. Bunları neden almamız gerekiyor? Bu taze bir fide olduğu için hem dallanıp budaklanması için bu yaprakları almamız gerekiyor. Hem de daha çok çiçek versin diye, gücünü bu yapraklara vermesin diye, hava alsın diye. Şimdi böyle budama yapıyoruz. Yani bu budamayı yapmamız çiçeğimizin gelişimi için önemli. Hem daha çok dal verecektir böylelikle. İnsan kıymıyor budasını ama mecburuz gelişimi için. Çiçeğimize zarar vermeden yapmamız lazım bu işlemi. Bunların hepsi tohumdan yetişen fideler. O yüzden de bu işlemi yapmamız gerekiyor mutlaka. Sardunya yetiştiren arkadaşlara da bir bilgi olsun. Hem bu şekil bitkimizin hava almasını sağlayacağız. Bunu yaparsak sineklenme de olmayacaktır. Böylelikle daha çok çiçek açacak. Daha çok dal verecek. Bakın şu dip yaprakları tamamen alıyorum. Böylelikle bitkim daha da güçlü olacak. Sararan yaprakları da alıyorum.
Hem bu şekil toprağa da hava alacaktır. Bakın. Bu senenin fidesi olmasına rağmen çiçek açmış. Solmuş çiçeği de. Onu da kesmem lazım. Bakın tohuma durmuş arkadaşlar. Bu şekil olunca tohum oluyor. Bunlar tohumdur. Bunlardan ekerseniz bir dahaki seneye fide olacaktır. Şöyle dip kısımdaki çok büyümüş olan yaprakları koparıyorum. Aralarda yavrular da var. Onlar da böylelikle hava almış olacaklar. Böylelikle gücünü boya verecektir. Dallara verecek. Bu fazla büyüyen yapraklara vermeyecek arkadaşlar. Böyle sararmış olanları da alıyorum. Kuruyan yaprakları. Yabani otları da alıyorum. Burada bir tane de limon çıkmış. Bu gibi bakımlar sardunyalar için önemli arkadaşlar. Çok yaşlanmış yaprakları alırsanız taze sürgünler çıkacak. Böylelikle gençleştirmiş de oluyoruz.
Bakın gelelim şuna. Saksılarım en sonunda olduğu için biraz yetişmekte güçlük çekiyorum. Şurada da sararmalar var. Onları da hemen alayım. Maşallah bu çok güzel dallanıp budaklanmış. Burada kurumuş bir çiçek sapı da var, onu da alıyorum. Bu işlemden sonra daha çok gelişim gösterecek sardunyalarımız. Artık fazladan güç harcamayacak. Gücünü çiçeklerine verecek böylelikle. Bu çiçek saplarını kesmem gerekiyor ama arkadaşlar hepsi tohum olduğu için kesmeyeceğim. Tamamen kuruduğu zaman keseceğim. Şimdilik böyle bırakıyorum. Bunun da kurumuş yapraklarını alacağım. Sararan ve kuruyan yapraklarını. Çiçek saplarına tohumlu olduğu için dokunmayacağım şu an. Aldığım gibi de bir cam kavanoza koyup ve saklayacağım. Sonbaharda toprakla buluşturacağım çıkması için. Bu da kurumuş. Bunu da kesiyoruz şöyle. Neyse bir makasla alayım bunu. Köke zarar vereceğim yoksa.
Sardunyamda yaşlı olan sardunya. Anaç diyebilirim. Bunu da sonbaharda arkadaşlar kökten bir budama yapacağım. Sağlam olan dallarını başka saksıya ekimini yapacağım. Sadece kök olarak bırakacağım. Bu çok sarartıyor yapraklarını. Bunun da aynı şekilde çiçekleri tohuma durmuş. Küçücük fidemde bir sararma vardı, onu da aldım. Evet arkadaşlar, hepsinin bakımını yaptım. Yaşlı olan yapraklarını aldım, büyük yaprakları. Fazladan efor sarf etmesin diye. Daha güzel dallar versin diye. Almış olduğum yapraklar da şöyle. Bunlar arkadaşlar. Bakın şu kök kısımlarda yabani otlar da var. Onları da almamız lazım. Bunlar da çiçeklerin kök kısımdaki gücünü alıyor. Bu gibi zararlı otları da bırakmamamız lazım saksımızda. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.